Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash diye bir oyuna gireceğiz. Şimdi ilk bölüm, bölümü Price modda yapmışım. Bunu da yapmışım. Bunu da yapmışım. Şimdi bunu yapacağım Price modda. Ama durun, Price mod yapmadım. Şimdi arkadaşlar. Ay pardon, bir dakika bakamadım. Bir, bir şeye bakıyordum da. Ay gittim. Uf, reklam çıkıp duruyor arkadaşlar bu arada. Tekrar. Ah tamam. Arkadaşlar bu biraz zormuş. Haydi be, oluyordu. Arkadaşlar biz en iyisi ilk bölüme geçelim. Çünkü bu bayağı zor. Biz yine bu ilk bölümü yapalım. Normal modda ama. Yapabilirsek eğer arkadaşlar. Biraz zora benziyor. Buralardan tık tık geçiyoruz şu an. Buralar kolay geliyor. Espro buralar. Şimdi burası biraz zor. Bir de yapma şey yaptığında en sondan başlıyorsun. Böyle bir şey var. <laughs> Atlayamadım. Bazen basmıyor tuşa. Basamıyoruz biraz. Buralardan böyle tık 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 geçiyoruz. Ay bak yine geçemedik size konuşacağım diye. Aa, zıplamıyor. Aa, geçemiyorum arkadaşlar. Normal mod biraz zor da Price modda şey var, ışınlanma var. Yani checkpoint. İstediğin yere kendi checkpoint'ini kendin koyuyorsun. Çok güzel değil mi? Tamam. Bu arada bu Rusların da oynadığı bir oyun. Çok popüler bir oyun. İsterseniz indirebilirsiniz. Derken <laughs> öldüm. Ben en iyisi bunu da Price modda oynayayım. Price modda olunca istediğin gibi ölebiliyorsun çünkü ilk baştan başlamıyorsun. O yeşil şey koyuyorum, koyuyoruz ya arkamızda. Bak şu an benim portallandığım yer o yeşil yer. Ah tamam tamam iyi. Mesela şimdi iki dakikada buraya geldik. O zorlaşmaya gitgide zorlaşmaya başlıyor. Fake var. Arkadaşlar zıplamıyor. Bak illa dört kere mi zıplıyor? Tamam. Şimdi uçmalı yerlere geçiyoruz. Birazdan uçmalı yer bitecek. Aa düşüyordum.
Arkadaşlar oh, gidiyordum. Ay orada şey varmış. Ay. Arkadaşlar çok geriden zıplatıyor. Ne oldu? Reklam mı çıktı? Çok saçma sapan bir reklam çıktı ama.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bak.
Evet şuradan. Arkadaşlar bayağı zorlu yerlere gelmişiz.
O kadar mı? Benim Volkan'ın ihtiyacınız kardeşi yardım ihtiyacınız ise like atmayı unutmayın.
O orada hiç şey olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Arkada birisi beni taklit ediyor.
Arkadaşlar merhaba. Yeni oynuyor.
Çok saçma bir şekilde taklit ediyor ama.
Hmm. On sekiz. Şuna?
Ay arkadaşlar ölüp duruyoruz.
Evet. Hmm, hayır. Evet.
Bak ya üçlü de.
Hı.
Aa!
Şimdi yola çıkalım.
<laughs> Küçük oldum şimdi telefonu kıracağım ha. Odaklandım oyuna şu an <laughs> derken öldüm. Ay. Gıcık oluyorum. Gıcık oluyorum, yapma bunu bana. Aferin bana. Mükemmel tepeden çıkmak. Arkadaşlar aşırı zor.
Benim yola yardıma ihtiyacım yardım tuvalet görev sana.
Vallahi çok zor ya. Tamam tamam iyi gidiyoruz şu an. <laughs> yetmiş beş.
Arkadaş gene öyle
Arkadaşlar bayağı zor bu arada.
bayağı zor
Arkada beni taklit ediyorlar.
davranıyor. Gene öyle
Arkadaşlar bu oyun bayağı zormuş.
öyle gene şey yapılır.
Vallahi arkadaşlar
Kardeşim yanıyor. Yangın biraz kapandı.
seksen doksanıncı denemedeyim.
Yangın.
Geliyorum.
Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor. Şunu da yapamazsam bu video burada biter. Herkese görüşürüz arkadaşlar. O kendi kendine ölüyor şu an. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yüzüncü deneme. Neyse arkadaşlar, o kendi kendine ölsün. Biz de videoyu kapatalım. Yine reklam tabii ki. Reklam ne çıktı? Neyse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı, takipte kalmayı unutmayın. Bye.